Arkadaşlar merhaba. Bugün 1 Ekim Perşembe. Hepinize iyi günler. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Önce arkadaşlar 8 ay önce sizlerle paylaştığım bir video vardı. Sadece kanalda 218 kişi bu videoyu izlemiş. 18 tane de beğeni vardı. Taten'in analizini sizlerle paylaşmıştım. Taten'in grafiğini sizlerle şöyle paylaşayım. Paylaştığım yerde ise şurada 47 TL'deydi. Ocaktan itibaren Taten'de %77'lik yükseliş var. Bugün de tavan olmuş. %9.9 yükseldi. Tabi hisseleri yükselmeden maliyetlenmek önemli arkadaşlar. Artık Taten aldı başını gitti. Yani eski kritik zirvesine de çok yakın. Daha önce geçemediği Eylül'de bir 85 TL seviyesi var. Oralara da yaklaştı. Sizlerle paylaştığım video şu. 15 Ocak'ta paylaştığım bir video arkadaşlar.
Bir bakalım arkadaşlar. Taten bayağı yüksek kapatmış. Tatlıpınar Enerji. Yani Taten'de kritik seviyesi 43 bandıydı arkadaşlar. Orası geçilmiş. Yani Taten'de görünüm şu aşamada olumlu gözüküyor. Tabii burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Kritik seviyesini aşmış. Zirve, eski zirvesini yeniden görmesi için %79 yükselmesi lazım. Şu anda da şurada dönüş yaptığı Şubat 2024 bu seviyelere gelmiş ama Taten'de genel görünüm olumlu arkadaşlar. Yani 43 üstünde kaldığı sürece görünüm olumlu gözüküyor Taten'de. Bakalım nasıl hareket edecek ama uzun süredir zaten yatırımcısını dökmüş bir hisse olarak gözüküyor. Halka arzdan sonra ciddi bir yükseliş yaptı. Sonra hisseyi çok ciddi düşürdüler. Hisseyi 84'lerden 27'lere kadar düşürdüler. Şimdi yavaş yavaş hisse bakalım ne kadar çıkmış şu dip gördüğü seviyeden, yakın tarih dibinden en azından öyle bakalım. %56, 70 günde %56 yükselmiş Taten. Ve dün de %9,5 yükselişte kapatmış. 43 TL üstü görünüm olumlu gözüküyor.
Evet, o gün 47 TL olan Taten yani Ocak 2025'te bugün oldu 83 TL 75 kuruş. Yani sizlerle o videoyu paylaştıktan sonra şu anki zamana kadar hissede %77'lik bir yükseliş oldu. Alan arkadaşlar olduysa bereketli olsun. Ama kritik seviyeleri aşmıştı. O videoda dediğim gibi yatırımcısını da uzun süre böyle dökmüş bir hisse olarak gözüküyordu.
Yani şuralarda mal toplayıp sabırla bekleyenler yani şu aşamada en azından güzel kazanmış gözüküyor Taten'de. Bugün BIST 100'de işlem hacmi 162 milyar TL oldu. Endeks günü %1.89 artıda kapattı. Banka endeksi %3.46 yükseldi. Yani bankalar önderliğinde bir yükseliş oldu arkadaşlar. Böyle işlem hacimlerini de sizlerle paylaşayım. Türk Hava Yolları işlem hacmi 13,5 milyar TL. Yapı Kredi Bankası 9 milyar işlem hacmi. Yapı Kredi Bankası bugün %4 yükseldi. Akbank'ta işlem hacmi 8,9 milyar. Akbank %2,6 yükseldi. Yine Aselsan 8,6 milyar işlem hacmi. Aselsan %1,4 bugün yükseldi. Sasa'da bir düşüş vardı. %6,4'lük bir düşüş. Sasa'da işlem hacmi 8,6 milyar. Ereğli'de 8 milyar. Koç Holding'de 7,3 milyar. İş Bankası hissesinde de 7 milyar işlem hacmi oldu. Amerika tarafında da Anayasa Mahkemesi Trump'ın Fed üyesi Lisa Cook'u görevden alma talebini mahkeme reddetmiş arkadaşlar. Aslında bu olumlu bir haber. Yani Trump çok fazla Fed'e karışıyor. Mahkeme Trump'a bir dur demiş. Mahkeme tarafların argümanlarını dinleme kararı almış. Şöyle bir kap haberlerini sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Hangi haberler var? Kıraç Galvaniz'in pay geri alım haberi var. Kıraç Galvaniz bugün 50 TL 61 kuruş fiyat ortalaması ile 10.000 adet pay geri alımı yapmış. Yine Akfen İnşaat'ın pay geri alım haberi var. Akfen İnşaat da bugün 50.000 adet pay geri alımı yapmış. Akfen Yenilenebilir Enerji'nin pay geri alım haberi var. Bu şirkette arkadaşlar bugün 17.304 adet pay geri alımı yapmış. Göknur Gıda'nın bir yatırım işbirliği haberi var. Burada arkadaşlar bu haber kaçta paylaşıldı? Saat 18.11'de paylaşıldı. Göknur'a bir bakayım. Göknur Gıda nasıl fiyatlanıyor? Göknur Gıda bugün %1.6 yükselmiş. Burada arkadaşlar haberde açıklama şöyle. Göknur AŞ KAP açıklaması. Şirketimiz Kazakistan'da meyve konsantresi püre ve püre konsantre fabrikası kurulması projesini yürütmek üzere oluşturulan uluslararası bir konsorsiyumda proje yöneticisi olarak yer almış olup bu kapsamda bir sözleşme imzalamıştır. Proje kapsamında şirketimiz Kazakistanlı bir yatırımcı için kurulacak fabrikanın Proses, makine ve ekipmanlarının seçimi, tedariği ve kurulumu faaliyetlerinden sorumlu olacaktır. Göknur AŞ'nin sahip olduğu kurulum ve operasyon bilgi birikimi projede kullanılacaktır. Fabrikanın meyve işleme kapasitesi yıllık 160 bin ton olarak planlanmaktadır. Şirketimiz yeni kurulacak fabrikanın üreteceği ürünler için piyasa koşullarında belirlenecek fiyatlar üzerinden alım garantisi vermiştir. Projenin yaklaşık 8 ay içerisinde tamamlanarak 2026 sezonuna yetişmesi hedeflenmektedir. Fabrikanın yatırım maliyetinin yaklaşık 18 milyon ABD doları olacağı öngörülmekte olup yatırımın finansmanı Kazakistanlı yatırımcı tarafından karşılanacak ve şirketimiz açısından doğrudan bir yatırım maliyeti bulunmayacaktır. Bu işbirliği ile şirketimiz sektördeki teknolojik birikim ve tecrübelerini uluslararası ölçekte değerlendirme imkanı bulacak. Ayrıca ürün alım garantisi sayesinde Kazakistan'da kurulacak fabrikanın üretimi ile şirketimizin ham madde ve ürün tedarik zincirinde çeşitlenme ve süreklilik sağlanması amaçlanmaktadır denmiş haberde arkadaşlar. Yine Net Holding'in pay geri alım haberi var. Net Holding'de arkadaşlar bugün 42 TL 42 kuruş ile 42 TL 60 kuruş fiyat aralığından 85.750 TL toplam nominal bedelli 3 milyon 645 bin TL tutarında alış işlemi yapmışlar. Yine Akfen Gayrimenkul'ün pay geri alım haberi var. Akfen Gayrimenkul de bugün 650 bin adet pay geri alımı yapmış. Tab Gıda'nın restoran açılışı ile ilgili bir özel durum açıklaması var. Burada açıklama şöyle. Şirketimiz 2025 yılının 3. çeyreğinde sistem genelinde 76, yılbaşından itibaren ise 165 yeni restoran açarken 30 Eylül 2025 itibariyle kendi işlettiği 1097 ve franchise'lar tarafından işletilen 878 olmak üzere toplam 1975 restorana ulaşmıştır. Bursa Çelik Döküm Sanayi'nin yeni iş ilişkisi haberi paylaşıldı. Burada açıklama şöyle. Bu haber saat 16.11'de bugün paylaşıldı. Açıklama şöyle. Şirketimiz ile yurt içindeki bir müşterimiz arasında 1 milyon 570 bin dolar tutarlı 2025-2026 yılı içerisinde teslim edilecek agrega kırma eleme tesisi imalatı temini konusunda sipariş almıştır. Sasa ile ilgili de şöyle bir haber var arkadaşlar. HSBC Yatırım Menkul Değerler AŞ'nin Toptan alış satış işlemleri bildirimi, Sasa toptan alış satış işlemi bildirimi. Açıklama şöyle: Sasa Polyester Sanayi AŞ ortaklarından Erdemoğlu Holding AŞ'nin sahip olduğu Sasa'nın sermayesinin yaklaşık %3.9'una karşılık gelen 1 milyar 705 milyon TL nominal değerli payların 1 TL nominal değerli pay için 3 TL 46 kuruş fiyatla aşağıdaki tabloda yer alan yatırımcılara satışı toptan alış satış işlemlerine ilişkin prosedür kapsamında kurumumuz aracılığıyla gerçekleştirilecektir. Satılacak olan 1 milyar 705 milyon TL nominal değerli paylar borsada işlem görmeyen nitelikte olup işlem günü itibariyle borsada işlem gören niteliğe dönüşüm işlemi tamamlanacaktır. Söz konusu işlemde satış fiyatı borsanın toptan alış satış işlemlerine ilişkin prosedür hükümleri dikkate alınarak belirlenmiştir. Alıcı üyeler Ak Yatırım Menkul Değerler AŞ, Global Menkul Değerler AŞ, HSBC Yatırım Menkul Değerler AŞ, QNB Yatırım Menkul Değerler AŞ, Ünlü Menkul Değerler AŞ, İnfo Yatırım Menkul Değerler AŞ'dir. Satış işleminin 2 Ekim 2025 tarihinde ve işlem takasının da pay piyasası takas süreci içinde gerçekleştirilmesi öngörülmektedir. Satışa konu paylar üzerinde devir veya satış engelleyici rehin, haciz, teminat ve benzeri herhangi bir kayıt bulunmamaktadır. Söz konusu işlemin Borsa İstanbul AŞ toptan alış satış işlemlerine ilişkin prosedür kapsamında gerçekleştirilmesi için 1 Ekim 2025 tarihinde Borsa İstanbul'a başvuru yapılmış arkadaşlar. Şimdi sizlerle arkadaşlar Ekim ayında, yani içinde bulunduğumuz ayda temettü dağıtımı yapacak şirketleri sizlerle paylaşacağım. İlk şirket Enka İnşaat arkadaşlar. Temettü tarihi 8 Ekim 2025. Hisse başı net temettüleri paylaşacağım sizlerle. Hisse başı net temettü Enka'da 0.708 TL arkadaşlar. Yine LDR Turizm yani Lider arkadaşlar. Lider'de temettü tarihi 13 Ekim 2025. Lider'de hisse başı net temettü tutarı 0.121 TL. Yine Batı Ege Gayrimenkul'de temettü tarihi 13 Ekim 2025. Hisse başı net temettü tutarı 0.0214 TL. Avrupa Kent Gayrimenkul'de temettü tarihi 14 Ekim 2025. Hisse başı net temettü tutarı 1 TL 93 kuruş. Ebebek mağazacılıkta Temettü tarihi 15 Ekim 2025. Hisse başı net temettü tutarı 0.425 TL. Göknur Gıda'da temettü tarihi 15 Ekim 2025, temettü miktarı 0.30 TL. Platform Turizm'de temettü tarihi 15 Ekim, temettü tutarı 0.322 TL. Turcas Holding'de temettü tarihi 17 Ekim, temettü miktarı 0.568 TL. Misrar Gayrimenkul'de temettü tarihi 22 Ekim, temettü tutarı 0.147 TL. Altın Kılıç Gıda'da temettü tarihi 22 Ekim, temettü miktarı 0.00692 TL. Meditera Tıbbi Malzeme'de temettü tarihi 27 Ekim 2025, temettü miktarı 0.0714 TL. Osmanlı Yatırım'da temettü tarihi 27 Ekim 2025, temettü miktarı 0.05 TL. Oyak Çimento'da temettü tarihi 30 Ekim 2025, temettü miktarı 0.85 TL. Desaderi'de temettü tarihi 30 Ekim 2025, temettü miktarı 0.0714 TL. Sanifuam Sünger'de temettü tarihi 31 Ekim 2025, temettü miktarı 0.0425 TL. Gündoğdu Gıda'da da temettü tarihi 31 Ekim 2025, temettü miktarı da 0.0435 TL arkadaşlar. Yine bugün saat 11.30'da Bülbüloğlu Vinç'in yeni iş ilişkisi haberi paylaşıldı. Burada açıklama şöyle: şirketimiz Hollanda'da faaliyet gösteren bir firma ile vinç üretim ve teslimi konusunda toplam 732 bin avro, bu KDV hariç rakammış. Bu tutarda bir sözleşme imzalamış olup söz konusu vinçlerin üretim ve tesliminin Mart 2026'da tamamlanması planlanmaktadır. Bugün BOFA tarafındaki işlemleri de sizlerle paylaşacağım. Bank of America müşterileri bugün 4 milyar 390 milyon TL net alışla günü geride bıraktı. BOFA tarafında yüklü alış vardı arkadaşlar. 4 milyar 390 milyon TL net alış yaptılar. BOFA'nın bugün nette en fazla aldığı hisselerde Emlak Konut Gayrimenkul var. Net alış 733 milyon TL oldu. Garanti Bankası hissesinde net alış 507 milyon TL. Türkiye İş Bankası C hissesinde net alış 333 milyon TL. Migros'ta 307 milyon, Pegasus'ta 296 milyon, Yapı Kredi Bankası hissesinde 267 milyon, Vakıflar Bankası'nda 242 milyon, Bimas'ta da 237 milyon, yine Aselsan'da 181 milyon, Türkiye Halk Bankası'nda 177 milyon net alış yapmışlar arkadaşlar.
Bir de arkadaşlar bir haberde Park Elektriğin özel durum açıklaması şirketimize kayyım görevlendirmesi hakkında açıklamada şöyle: İstanbul 5. Sulh Ceza Hakimliği'nin 30 Eylül 2025 tarihli ve sayılı kararıyla Tasarruf Mevduat Sigorta Fonu şirketimize kayyım olarak atanmış. Karar uyarınca fon kurulu tarafından şirketimizin yönetim kurulu oluşturularak yönetim kurulu başkanlığına Halil İbrahim Akyıldız, yönetim kurulu başkan vekilliğine Adnan Gün, yönetim kurulu üyeliklerine de Fatma Sevil Kanar, Abdullah Nebioğlu ve Ayşe Saygel atanmıştır. Şirketimizin yönetimi ve temsili fon kurulunca atanan yönetim kurulu tarafından yerine getirilmekte olup şirketimiz ticari faaliyetleri herhangi bir aksama olmaksızın kesintisiz olarak devam etmektedir. Süreçle ilgili gelişmeler KAP'ta paylaşılacaktır denmiş haberde. Bu haber Park Elektriğin haberiydi. Videoyu daha fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Şirketlere ait haberleri sizlere aktarmaya çalıştım. Hepinize iyi akşamlar. Burada belirttiğim yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.